Herkese merhaba, ben Doktor Feyza Özdemir. Bugün sizlerle kolajen hakkında birkaç bilgi paylaşmak istiyorum. Kolajen vücudumuzda yapısal olarak en fazla bulunan proteindir ve vücudumuzda birçok dokunun temelini oluşturur. 28 tane bilinen kolajen tipi var ama bizim en fazla duyduklarımız tip 1 ki bu %90'ını oluşturur. Tip 2 daha ziyade eklemlerde ve omurlarımızın arasındaki disklerde gördüğümüz ve tip 3 kolajen vardır. Bunu da yine cildimizde ve özellikle kan damarlarımızın çevresinde olduğunu görüyoruz. Tabii kolajen miktarımız yaşla birlikte sentezin azalması ve yıkılımın artmasıyla beraber çok değişiyor. Ve bunun etkilerini insanlar ciltlerinde, eklemlerinde, kemiklerinde ve hatta iç organlarında da görüyorlar. Bunun önüne geçmek için de birçok zamanda insanların kolajen takviyeleri kullandığını görüyoruz. Kolajen takviyeleriyle ilgili bana en çok sorulan soru da aslında şu: Oral kolajen takviyeleri aldığımızda gerçekten benim dokularıma ulaşıyor mu? Bununla ilgili yapılan klinik çalışmalar mevcut ve bu çalışmalar bize ilk 12 saatte %95 emilimin gerçekleştiğini ve hücre seviyesine kadar giderek hücrelerimize kolajen sentezlemesi gerektiğini söylediğini gösteriyor.